Sıcacık bir ilkbahar sabahıydı. Pamuk, Topak'ı fark ettiğinde bulduğu ilk havucunu çayırların üstüne bıraktı. Böyle dikenli bir canlıyı daha önce hiç görmemişti. Merakla ona yaklaştı. Bir süre birbirlerini kokladılar. Topak'ın dikenleri Pamuk'un hoşuna gitti. Pamuk'un yumuşacık kürküne Topak bayıldı. "Bir ısırık almak ister misin?" diye sordu Pamuk ve havucu gösterdi. Topak gülümsedi. Bundan sonra Pamuk ve Topak her sabah ırmak kenarındaki çayırlıkta buluştular. Pamuk, Topak'ın hep gülümsemesinden sevinç duyuyordu. Topak da Pamuk'un bu kadar eğlenceli olmasını çok sevmişti. İkisi de birbirlerini buldukları için çok mutluydular. Birlikte geçirecekleri günleri düşündükçe öyle çok seviniyorlardı ki bazı geceler sevinçten uyuyamıyorlardı. Pamuk ve Topak bütün yaz kovalamaca ve saklambaç oynadılar. Bazen de çayırlarda hayallere daldılar. Göletteki balıkları izlediler. Kimi zaman Pamuk için havuç, Topak için salyangoz aradılar. Üzerinde salyangoz olan bir havuç bulduklarındaysa dünyalar onların oldu. Pamuk ile Topak koca ormandaki en iyi arkadaş oldular. Onların arkadaşlığı kakao gibi sıcak, bal gibi tatlı ve başlarının üstündeki mavi gökyüzü kadar büyüktü. Bu yüzden bir akşam ayrılırlarken Pamuk şöyle dedi. "Her zaman arkadaş olacağız." "Evet, her zaman" diye karşılık verdi Topak. Günler gittikçe kısalıyor, geceler daha soğuk geçiyordu. Yaz yavaş yavaş sona erdi. Pamuk ve Topak düşen ilk yaprakların peşinde koştular. Kestane ve meşe palamudu topladılar. Yeni biçilmiş tarlalarda koşturup durdular. Topak, Pamuk'a hiç korkmadan bir top gibi yuvarlanmayı ve top gibi durabilmeyi öğretti. Pamuk bunun için ona teşekkür etti. Çünkü böyle bir beceri ona bir gün lazım olabilirdi.
Ağaçlardaki kurumuş yaprakların renkleri kırmızı, sarı ve kahverengiye döndü. Akşamları havayı kalın bir sis tabakası kaplıyordu. Sonbahar geliyordu. Bulutların gökyüzünü büsbütün kararttığı bir akşam Topak şöyle dedi: "Korkarım seni tek başına bırakmam gerekecek." Pamuk korkudan nefesini tuttu. Topak onu neden yalnız bırakacaktı ki? Bir ömür boyu arkadaş olmamışlar mıydı? Şöyle dedi Pamuk, "Lütfen beni tek başıma bırakma. Geri döneceğim elbette," dedi Topak. "İyi ama ne zaman?" diye sordu Pamuk merakla. Ama Topak bunu bilmiyordu. "Neyin var?" diye sordu Pamuk gözyaşları içinde. Nesi vardı böyle? Topak kendisi de tam olarak anlamadı. Ama sıcak ve güvenli bir yer bulmak zorunda olduğunu derinden hissediyordu. Pamuk'u düşündüğü zaman kalbi acıyordu. Yine de ormanın içine doğru gitmeye devam etti. Kendini çok yorgun hissediyordu. Belki de sadece şaka yaptı dedi. Ertesi sabah Pamuk kendi kendine. Koşarak çayırlığa doğru gitti ve Topak'ı bekledi. Ama gelen olmadı. Öğlen olduğunda da gelen yoktu. Akşam olunca Pamuk öfkelendi. Öyle öfkeliydi ki ormana doğru bağırdı. "Topak, sen yalancısın, huysuzsun ve mızıkçısın." Sonra Topak'ın onun en iyi arkadaşı olduğunu hatırladı. Söylediği kötü şeyler onu üzdü. Pamuk pes etmedi, umudunu yitirmedi. Her gün çayırlığa gelip onu bekledi. Ağaçlardan son yapraklar düşerken de bekledi. Dallar buz tutup beyaza dönerken de bekledi. Gökyüzünden ilk kar düşerken de bekledi. Ama ne kadar beklediyse de Topak geri gelmedi. "Arkadaşın gelmeyecek," dedi Pamuk'un arkasından boğuk bir ses. Pamuk geriye döndü. Ağaçların arasında üşümüş bir kara karga vardı. "Bunu nereden biliyorsun?" dedi Pamuk. "Topak kış uykusunda," diye mırıldandı kara karga.
Pamuk böyle bir şeyi daha önce hiç duymamıştı. Onlar bütün kış güvenli bir yerde uyurlar. Çünkü karın altında yiyecek hiçbir şey bulamazlar, diye açıkladı karga. Bütün kış uyumak ha? Bu Pamuk'a çılgınlık gibi göründü. Bazen ilkbaharda geri dönerler, dedi üşümüş kara karga ve uçup gitti. Derken karlar eridi ve toprak yeniden belirdi. Yeşil yosunların yanında çiğdemler ve kardelenler filizlendi. Ama Pamuk bunların hiçbirini görmedi. Çünkü o, yaban tavşanlarının normalde yapmayacağı bir şey yaptı. Toprağı kazarak yerin altına indi. Bir hendek kazdı. Ardından hendeğin içini güzelce temizledi. Sonra da dünyada hiç görülmemiş güzellikte ve büyüklükte bir tavşan evi yaptı. İşi bittiğinde ise girişin önünde durdu ve bekledi. Ormanın içlerinde sıcak bir ilkbahar sabahıydı. Pamuğun yanındaki kuru yapraklar hışırdadı. Topak taze ilkbahar havasını içine çekti. Esnedi ve gerindi. Amma uyudun, dedi Pamuk. Rüyamda seni gördüm, dedi Topak. Peki sen neler yaptın? İkimize yetecek genişlikte bir mağara kazdım, dedi Pamuk gururla. Artık kış geldiğinde yalnız uyumak zorunda kalmayacaksın ve seni bir daha o kadar uzun süre beklemem gerekmeyecek. Bunun üzerine Topak gülümsedi.